Merhaba arkadaşlar, bugün lanetli bebek oynuyoruz. Bugün birinci geceyi oynayacağım. Part ikide ikinci geceyi, part üçte üçüncü geceyi, öyle oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Burada bir şeyler yazıyor. Böyle okumadan tamam diyelim. Bu ne? Boşver. Evet, şimdi bekliyorum. Sesi açalım biraz. Fullleyelim. Tamam. Bayağı ses olacak. Arkadaşlar ben şimdi odanın kapısını kapatıyorum.
Gangs Wars, Pixel Shooter.
Arkadaşlar daha demin reklam çıkmıştı. Bir anda reklam çıkıyor ya şu oyunda. Alttaki yazıları okuyabilirsiniz.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Arkadaşlar şu anda oyunda ben de yeni oynuyorum ama daha önce de oynamıştım. Böyle bir şeyler gösteriyor bize. Yan saksı yok oluyor. Hmm. O saksı göstereceğim. Bayağı sesi açtım arkadaşlar ben. Siz sesi kısıp izleyebilirsiniz. Sadece birinci geceyi oynayacağım şu anda. Evet oluyor. Bir reklam. Arkadaşlar yine daha demin reklam çıkmıştı. Birinci gece bakışı, yatma zamanı, çocuk böyle mi düşünüyorsun? Başlamak için buraya bastım. Evet, merhaba biş, merhaba. Bir tatlı surat. Şaka yapıyorum. Bunun kafasında neden saç yok? Neyse, biberon alalım hemen. Resim yapmış. Biberonu, bezi, mutsuz yüz, emzik, koyun. Bunu da kralamış. Gözleri bembeyaz koyun. Burada da galiba kendisi bir yerde oturuyor. Anlamadım. Bir şeyler çizmiş. Her gün değişiyor arkadaşlar o resimler. Arkadaşlar daha demin dedem geldi. Videoyu hemen durdurdum bir iki dakikalığına.
Şu anda kedi arıyorum. Hani kediler oluyor ya. Arkadaşlar onlardan arıyorum. Bebişe çünkü bir sürü oyuncak vereceğim. Ah bak. Ha, yanlışlıkla biberonu attım. Ha, buldum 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 buldum. Kediş buldum. Arkadaşlar üstteki yazıyı boş verin. Arkadaşlar üstteki yazı gitti. Şey bizim sınıftaki veliler. Bu annemin telefonu olduğu için. Neyse besleyelim. Altına yaptı hemen. Iy, leş gibi koktu. Minik bebe seni. Sen sakın bir yere ay. Rahata bak rahata. Şu kedişi kurtaralım. Koca kafa modu gibi de açıldı, ne alaka? Arkadaşlar birazdan deneriz. Dur. O A I H O E A I I. Evet arkadaşlar, durun size son olarak bir de koca kafa modunu dene, denemek istiyorum. Kafaya bak. Kafası arkadaşlar böyle kocaman oluyor. Bak kafasının içi bomboş. Kafası böyle kocaman oluyor. Neyse şimdi kafasını düzeltelim. Tamam düzelttim arkadaşlar kafasını şimdi. Odasına. Arkadaşlar daha demin annem gelmişti de bebişin kafası sallanıyor söyleyeyim. Kardeşim bir şeyler diyor. Tanıyorsunuz zaten hepiniz. Markoş'u bir şeyler diyor. Ağlıyor musun sen arkadaşlar? Beşiğine koydum diye ağlayan bebe. Ağlıyor musun sen bir de gözlere bak gözlere. O iyi sana kedi vereceğim. Al sana kedi, tamam mı? Ve dur sana plastik ördek vereyim mi? Sakın atma. Ne oldu yine? Arkadaşlar yine bizim sınıf şeyleri. Ya. Bütün gün oyunumun üstünden yazı geçmek zorunda mı? Herhalde ya çok kötü ses çıkıyor. Al okumayacağım sana kitap. Ya yeter. Arkadaşlar yine bir şeyler <laughs> yazdılar. Yine bir Şu sesi sustur. Çünkü ben kendim okuyacağım. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar. Gizli bir bahçe buldum dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler. Bu bizim bebe, bu da ya- yanına koyduğumuz peluş kedi. Göze bak, göze kenardan bize bakıyor. Aa gitti. Arkadaşlar şu şahı görüyor musunuz yerde? Bizim bebenin arkasında şah var yerde, ben onu gördüm. Neyse okuyalım. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakılı yol boyunca yüzürdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak bak bak. Arkadaşlar size birazdan bu masal bitince göstereceğim şahı. Gördünüz mü? Göremeyenler videoyu durdurup bakabilir. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Ya ne yapıyor bizim bebe, delirmiş. Kediyi de korkutmuş. Neyse. Bakın arkadaşlar şimdi size o şahı göstereceğim. O iyi. Bakın bu. Bu o şah. Elime aldığım. Bu elime aldığım şah. Gördünüz mü? Uyusun da büyüsün. Nenni. Tıpış tıpış yürüsün. Nenni. Horluyor bebe. Sesi duyuyorsunuz mu? Bebek horluyor. Neyse hadi bye bye bebi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir abone olup like atmayı unutmazsınız herhalde. Arkadaşlar şunu alalım. Ha, kanalı değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Bu ne? Ultra düş. Arkadaşlar ben bunu kullanmayacağım. Aa, ses makinesi. Neyse arkadaşlar hemen şu bölümü bitirelim. Zaten videoyu kapatacağım, sonra ikinci geceyi çekeceğim. Bu videodan sonra. Ya bebek ağlıyor, uykumuzu bölüyor. Bebe dur şimdi ben senin yanına. Reklam molası. Arkadaşlar bir reklam çıktı da. Ona baktım. Ondan videoyu durdurmuştum.
Oo. Şimdi o dibine kadar gitmemiz lazım. Bak. Kediyi yere atmış. Ya sen nasıl bir bebeksin? Kediyi neden yere atıyorsun? Gel gel. Arkadaşlar şimdi bebişimizi koyuyoruz. Uyumasın da büyümesin ninni. Tıpış tıpış yürümesin ninni. Hadi ben çıkar. Bye. Sakın kapını açma. Bebe. Nerede uyudun? Bak yine horluyor bak. Arkadaşlar bu biraz uzun video oldu. Ben bu kadar uzun olacağını düşünmüyordum. Neyse hemen şunu bitirip. Ha, durun arkadaşlar, ben bir şeye bakacaktım orada. Bunu da hemen ikinci geceyi bırakmayalım. Hemen yapalım. Kedicikleri kurtaralım. Arkadaşlar sarılı bebek tarafından. Tam bunun bir gücü yokmuş. Benim. Arkadaşlar bakın. Burada bir tane anahtar var. Biliyorum onun anahtarı. Ama neyse gitmek istemiyorum. Neyse hemen uyuyalım ve ikinci geceye geçelim. Tost makinesi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Birinci geceyi bitirdim. Şimdi ben ikinci geceyi oynayacağım. Öbür videoyu çekmek için görüşürüz. O sırada da reklam çıktı. Neyse görüşürüz. Ben hemen ikinci geceyi çekiyorum. Bye.